Bugün Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Oluştur. Koyalım. Bunların hepsini alıp geliyorum. Tamam. Tamam. Bir girelim. Meşale yok mu ya? Meşale alayım da öyle gideceğim. Bir tek kendime büyük bloklar toplayacağım. Şuraya bir merdiven yapalım. Tamam. Aslında merdiven. Aa, 4 tane meşalem varmış. Blokları da topladım. 10 tane 10 tane kum bloğum var. Biraz kum toplayıp oradan öyle gireceğim. Yeter galiba bu kadar. Şu merdivenden girelim. Kemik, altın. Bunları almamıza gerek. Dur. Şunu alalım. İşimize yarar. Kumları, bunu da alalım. Kum. Kemik. Şunu da alalım. Almamıza gerek yok. Bu ne? Ne büyüsü? Derin kur. Çok iyi. Kum alalım.
Tamam. 50 tane oldu. 50 tane kemiğimiz var. Çok iyi. Sonra ha. Hepsini aldık, şimdi aldık. Herkesin yapmadığı bir şey yapacağım. TNT'leri alacağım. Çünkü işimize yarar. Tamam. TNT'yi de aldık. İşimize yarar. 37 tane. Tamam, burada işimiz bitti. Burası neresi lan? Ha, buraya çıkıyor. Bak bunun ikinci bölüme gelmesi için bir 5 like yeter. Minecraft videoları, yani benim Minecraft videolarım çok izlenmiyor. Bir ikinci hesap köy bulduk. İkinci hesabım da vardı. Onda da hiç izlenmiyordu. Yani öbür videolarım 10-20 izlenirken ikinci hesapta. Yani benim ikinci hesabımı kaybettim. İkinci hesabım YouTube hesabı. İkinci hesabım 600 aboneydi. İşte onunla Minecraft videoları çok az izleniyordu. Bakalım bunlar fazla izlenecek. Yatak. İşimize yarar. Sandık var mı sandık?
O burası. Ha, yeşil boya alalım. Öbürleri bak. Çöp yani. Oğlum bunda yatak bile yok. Düzgün bir eşya çıkmadı ya. Bu bölüm yani bu şeyin anlamı şey olacak. Hayatta kalma bu benim sunucum. Sunucumda ne yapmak istediğimi, ne yapayım ne şey yazabilirsiniz yorumlara. Yani mesela köyden git kendine ev yap diye o sandık var. Oğlum şöyle çöp gibi şeyler vermeyin ya. Senin ben. İkinci katta düzgün bir şey balkonmuş. Dur. Köylüyü uyandırmayacağım. Köylünün yatağını alacağım. Yok, buraya geldik. Oğlum köy çok çöp oldu ya resmen. Bir de edit fikri bulamıyorum. Yani arada şey diyebilirsiniz. Neden video atmıyorsunuz? Atmıyorsun. Çünkü edit fikri bulamıyorum. Yani videoda boş zamanlarım olmuyor. Edit fikri aklıma gelmiyor. Yorumlara yazabilirsiniz nasıl bir edit yapacağımı.
Bana mı saldırdı ona mı? Ha, ona saldırdı. Kılıcım yok. Vallahi billahi kılıcım yok. Git. Tam aşağı attık. Hala bana bakıyor. Yok değil mi? Düşersem ölebilirim. Yatağa koyamazsam sunucum gider. Ama videoyu baştan çekebilirim. Ama ben kurgu bir YouTube kanalı değilim. Ölecektim ama ölmedim. Ya zombi senin gibi zombinin ta... Uyu uyu uyu. Dışarıda uyuduk. Bir şey olmaz. Zombi yesin, videoyu kapatacağım. Su yatağımı aldım. Bu evde videoyu bitireceğim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Ve bay bay. Dur, yüzümü göstermedim. Yüzümü göstereceğim. Yüzüm böyle. Like atın ama. Hadi bay bay. Görüşürüz.